Animania T V. Dedektif Ela iş başında. Bir dedektif ceketim de olsa çok güzel olurdu. Büyüteç, fener ve dedektif not defteri de. Geri kalan her şeyi hayal gücüm tamamlar. <laughs> Sonra ben de onu hazırlarım. Çok eğleneceğiz. <laughs> Arkadaşlar, Dedektif Ela ile oynamak ister misiniz? Hmm, başka zaman Ela. Hadi konuştuğumuz gibi yapalım. Tamam Vosvos, hadi gidelim. Beni yanlarında istemediler. Dedektif Ela yalnız kaldı. Başka arkadaşlarımla oynarım ben de. Arkadaşlar, hadi birlikte dedektif oyunu oynayalım.
Hmm, şu an meşgulüz Ela, sonra bakalım.
Hmm, peki o zaman.
İyi bir plan oldu. Çok eğleneceğiz. <laughs>
Beni yanlarında istemiyorlar. Çok üzüldüm. Hmm, Dedektif Ela şimdi bu sorunu çözecek. Ayıcık, çok gizemli bir şekilde herkes bir şeylerle meşgul. Bu konuda bana yardım edebilir misin?
Üzgünüm Ela, işlerim var. Başka zaman konuşalım.
Peki ayıcık. Arkadaşlarımla dedektif oyunu oynamak istiyordum. Herkes çok meşgul ve beni yanlarında istemediler. Sanırım kimse beni sevmiyor. Herkes nereye gitti? Yoksa bensiz mi eğleniyorlar? Of! Bu da ne ki? Aa, bu tam Dedektif Ela'ya göre. Hmm, bu soru işareti ne anlama geliyor acaba? Bu bir eve benziyor. Hmm, buldum. Maket ev. Dedektif Ela yine bir gizemi çözdü. Burada bir fener var. Bakalım çalışıyor mu? Aa! İşte gördüm. Bunlar ayak izleri. Bu iş tam Dedektif Ela'ya göre. Keşke arkadaşlarım da benimle oynasaydı.
Bu itfaiye suyu olmalı. Sanırım balon şişirmiş. Bensiz parti yapmaya gitmiş olabilirler mi? Balonlar, kumaş. Hmm. Bensiz kıyafet balosu mu yapıyorlar acaba? İzler buradan devam ediyor. Ayak izlerinin yanında teker izleri de var. Dedektif Ela gizemin içine dalıyor. Sürpriz!
Sürpriz!
Arkadaşlar, bunlar benim için mi?
Nasıl? Sürprizimizi beğendin mi?
Çok teşekkür ederim. Sürprizinize bayıldım. Çok güzel oldu Ela. Dedektif Ela. Benimle vakit geçirmek istemediğinizi düşünüp üzülmüştüm. Hepinizi çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz Ela. Bundan tam bir yıl önce aramıza katılmıştın. Arkadaşlığımızın yıl dönümü için sana bir hediye almak istedik.
Dedektif olmayı çok istiyordun. Onun için bu sürprizi hazırladık. Evet, dedektif olmayı çok istiyorum. Gizemli maceralara ise bayılırım. <laughs> Animania T V. Hey çocuklar, eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın.